Azerbaycan'ın efsanevi komutanı Milli kahraman İbad Hüseynli'ye ithafen. Karabağ'da dalgalanan bayrağın yıldızıdır, hilalidir İbadi. Ne kadar Türk varsa koca dünyanın canı, kanı, yüreğidir İbadi. Tutsak topraklara döküldü kanın, sancağı dikince dağıldı gamın. Cihan şahit olsun Türk'ün İslam'ın, bükülmeyen bileğidir İbadi. Kasırgadır düşman kaçar önünde, kurşun değmedik yer yoktur teninde. Vatanı korumak emri dininde, bu inancın gereğidir İbadi. Şad olsun ruhları can verenlerin, tarihe şeref ve şan verenlerin, serden geçti yiğit alp erenlerin, korku bilmez önderidir İbadi. Yurt için ağlamak, yurt için gülmek, yurt için yaşamak, yurt için ölmek. Kim istemez milli kahraman olmak? Her bir Türk'ün dileğidir İbadi. Yaşarken ölümü öldüren yiğit, Karabağ'ı şaha kaldıran yiğit, Başkan Aliyev'i güldüren yiğit, kahramanlar durağıdır İbadi.